Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Cumamız mübarek olsun. Rabbim bu cuma gününün hürmetine bütün sıkıntılarımızı gidersin inşallah. Evet arkadaşlar, bundan altı ay önce hatırlarsanız bir tane aksesuar videosu çekmiştim. Kılıf almıştım Dara aksesuardan. Sipariş vermiştim. O zamanlar tabi tank kılıf bulamadığım için kamera koruyuculu kılıf almıştım. Köyde kaldığım için. Onu kullanmak zorunda kalmıştım. Bu videoyu ben yukarıya kartlara bırakırım. Ve bitiş ekranına da eklerim. O kılıf videosunu izlemeyenler varsa izlerler. Dün arkadaşlar çarşıdan bir tane tank kılıf aldım. Şöyle göstereyim. Açalım hep beraber. otuz beş liraya. Poco X üç N F C biliyorsunuz benim kullandığım telefon. Tank kılıf bu arkadaşlar. Bunu bulamamıştım ben altı ay önce. Tabi telefon o zamanlar daha piyasaya yeni yeni ısınmaya başlamıştı. Dağılmaya başlamıştı. Ekim ayında çıkmış bir telefondu geçen sene iki bin yirmide. O zamanlar tabi bulamadım. Zaman geçtikçe tabi aksesuarlar da tamamlandı cihazların. Buldum arkadaşlar sonunda. Şöyle göstereyim kılıfımı. Tabi arkadaşlar bu kamera koruyuculu kılıftan biraz daha sert. Şöyle sert plastikten yapılmış. Şöyle kameraya doğru denk getireyim. Şurasını açtığınız zaman burasını böyle koyup bir içerik veya video film izlerken şöyle telefonu koyup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Masaya veyahut da herhangi bir yere, sehpaya. Onun haricinde kamera kısmı bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi kamerayı tamamen çevreleyecek, saracak bir vaziyette. Tabii ben şimdi telefonla çekim yaptığım için gösteremiyorum. Başka bir ayrı kamera olsaydı telefona takıp gösterirdim. Ama telefonun kendisine çekim yaptığım için ancak böyle gösterebiliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buralarda böyle desenler yapmışlar arkadaşlar. Buralarda da böyle şekiller yapmışlar. Vida şeklinde böyle. Ondan sonra ses açma kapama tuşlarına göre de şey yapmışlar arkadaşlar, çıkıntı. Görmüş olduğunuz gibi bu da güç butonunun boşluğu. Ondan sonra arkadaşlar iç kısmı da böyle dizayn etmişler. Şöyle göstereyim ışığa, ışığa doğru.
Arkadaşlar. Burada da resimde de Project Instructions yazıyor. Kılıfı nasıl kullanılacağıyla ilgili bilgi vermiş. üç tane resim koymuş arkadaşlar. Şöyle alt tarafa geldiğimiz zaman burada da yine üç buçuk milimetre kulaklık girişine göre boşluk bırakılmış. U S B Type-C girişine şarj kısmına yine görmüş olduğunuz gibi boşluk bırakılmış. Mikrofon kısmını da düşünmüşler. Ona da boşluk bırakmışlar tabi. Üst tarafta da arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yine hoparlör, kızılötesi sensör ve diğer mikrofona boşluk bırakmışlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Abi ben aksesuarları seviyorum arkadaşlar. Genelde böyle alıp inceleme, işte kullanmayı hoşuma gidiyor. Bayağı da ilgi göstermişsiniz. Önceki videoya iki bin beş yüz küsür falan izlenme olmuş arkadaşlar. Teşekkür ederim. Onu da yukarı kartlara bırakırım. Allah kılıf bu şekilde arkadaşlar. Newface diye bir markanın arkadaşlar Sofya kapak diye geçiyor. Newface Poco X üç telefon aksesuarlarıymış. Newface'e. Bu şekilde kılıfımızı aldım. Tabi arkadaşlar telefonu aldığınız zaman telefonu korumak çok önemli. Yani biliyorsunuz artık günümüzdeki telefonların çoğu arka tarafı cam oluyor. Yani iyi korumanız lazım. İyi korumadığınız takdirde düştüğü zaman camın çatlayıp kırılma ihtimali var. Yani kılıf kullanmanız şart. Corning Gorilla Glass altı, Corning Gorilla Glass beş olsa ekran koruma teknolojisi yine de kılıf kullanmak zorundasınız. Yani kılıf kullanmadığınız zaman Corning Gorilla Glass kaç olursa olsun düştüğü zaman ekranın veyahut da arka kapağın zarar görme ihtimali yüksek arkadaşlar. Biliyorsunuz ben kanalımda teknolojik ürünlerle ilgili incelemeler de yapıyorum. Bunu oynatma listesinden teknolojik ürünlerle olan oynatma listesine koyacağım arkadaşlar. Oradan da bulabilirsiniz videoyu. Bu şekilde kılıfı almış olduk. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomun sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar tekrardan.